Trump'ın gidişi Biden'ın gelişiyle birlikte Bağdat'ta yıllar sonra ilk bomba patladı ve Rusya'da bir anda karıştı sevgili izleyiciler. Önemli bir konu, değerli bir konuğumuz var stüdyoda. Asyapol kurucusu Talat Çetin. Hoş geldiniz Talat Bey.
Yusuf Bey hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İyi pazarlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi tabii Talat Bey sevgili izleyiciler hem Rusya'da yaşıyor zaten ve olanı biteni de gayet e, iyi analiz eden bir yorumcu. Bu konuyu konuşacağız. Önemli hakikaten. Geçtiğimiz günlerde de bir haber gözüme takılmıştı. Orada bir Rus sevgili izleyiciler yöneticiydi. Şu an ismini hatırlamıyorum ama Eylül ayında bizim ülkemizde darbe deneyecekler demişti ve Biden'ın gelişiyle birlikte bakın hemen Rusya'da sokaklar karışıverdi. Şimdi az önce de dedim, Trump gitti, Biden geldi, bir anda gösteriler başladı ve Rusya zaten Amerika'ya bir uyarıda bulundu. Sokak olaylarını desteklemeyin diye. Amerika'da, Rusya'da göstericilere kibar davranın şeklinde bir mesaj gönderdi. Ne oluyor, ne bitiyor?
Aslında çok görmeye alıştığımız senaryo Yusuf Bey. Çünkü Türkiye bu durumlara alışık. Ne anlamda alışık? Kargaşa çıkartılmaya ve bu kargaşalarda finansın batıdan, A B D'den yapıldığını artık biz gün gibi biliyoruz.
Özür dilerim Talat Bey, tam konuya girdiniz ama ben aslında şunu sormayı da unuttum. Belki buradan başlarsak daha iyi anlaşılacak. Haberde de aktardığımız gibi muhalif lider Navalny var. Daha önceden zehirlendiği iddia edilmişti. Almanya'dan hemen dönüşünde tutuklandı. Kim bu adam, niye tutuklandı?
Evet, daha doğru bir tercih oradan başlamak.
Zaten evet.
Şimdi
Çünkü o tutuklandıktan sonra olaylar başladı.
şimdi Yusuf Bey, Navalny muhalif lider falan değil. Lider falan değil aslında.
Kim?
Yani şöyle, o bizim bizde Türkiye'de anlaşıldığı gibi e, işte filan partinin filan e, muhalefet partisinin lideri falan değil. Bu bir aktivist. Yani e, daha önce Soros'un Açık Görüş Vakfı'nın resmi temsilcisi. E, kardeşiyle birlikte Alek e, Navalny ile birlikte, kendisi Alexey, Alek e, Navalny ile birlikte kurdukları bir kendi avukat hukuk bürosu var. Hı hı. Hukuk bürolarına direkt Açık Toplum Vakfı'ndan gelen paralar var, ispatlanmış. Yolsuzluklarla ilgili bu e, çeşitli vergi kaçakçılığıyla ilgili yasal şeyleri vardı, davaları vardı. Bu davalardan ceza almıştı. Cezalar ertelenmişti şartlı olarak. Şimdi daha sonra bu e, yine hem Türkiye'ye bir yandan da, çünkü Putin'i sevmeyen Türkiye'yi de sevmiyor otomatik olarak. Hem Türkiye'ye karşı hem de özellikle Putin'e karşı ve milli devlete karşı küresel gücün Rusya'daki uzantısı, kısa ismi. E şimdi e, her ne kadar Türkiye'den muhalif lidere karşı diktatör görünümlü Putin'in e, davranışı diye sunulsa da işin aslı böyle değil. İşin aslı tam olarak Türkiye'de yapılanların aynısı. Yani e, Türkiye'de tutup da Gezi olaylarında açık açık dört tane ormanı, işte dört tane ağacı şey gösterip, gerekçe gösterip ayaklanma e, çıkartan ve bu ayaklanmayı finanse eden Osman Kavala neyse, altı yedi Ekim olaylarında milleti özellikle sürükleyip de bu kadar insanın ölümüne sebep olan P K K'cı Demirtaş neyse, Navalny da Rusya'nın bu versiyonlarıdır. Yani e, amacı kesinlikle Rus halkını şu, şunu bunu düşünmek değil ki ben de bir Türk-Rus vatandaşı olarak Rus halkı içinde kendimi saymasam da Rusyalı olarak, e, Rusya vatandaşı olarak sayabilirim. Dolayısıyla e, Rusyalıları düşünmesi, çünkü Rusyalı demek Rus'tan ibaret değildir bildiğiniz gibi. Kafkasya'sından e, Tataristan'ına pek çok Türk İslam kökenli milletin yaşaması dolayısıyla Rusyalıların e, pek umurunda olmadığı, yani Navalny'nin Rus Rusyalılar umurunda falan değildir. Rusyalıların da aslında Navalny umurunda değildir.
Tutuklanma gerekçesi neydi?
Tutuklanma gerekçesi iyi ki sordunuz. Bu da hiç söylenmez Türk basınında. Tutuklanma gerekçesi az önce anlattığım geçmişteki aldığı cezaları ihlal etmek. Geçmişte aldığı şartlı cezalar bildiğiniz gibi imza atma cezası, şey imza atma uygulaması ya da işte elektronik kelepçe vesaire bu sebeplerle zehirlenme olayından sonra ki bu zehirlenmeyi de e, bir skandal olarak Putin'in yaptığı üzerinde falan açık açık çok söyleyerek bunu reklam etmek istedi. Tabii ki bu ispatlanamadı hiçbir şekilde.
Gerçekten bir zehirlenme var mı?
Yani bir zehirlenme, e, tabii ki ondan emin değiliz, bir zehirlenme var. Bu zehirlenme neyle ilgili? İşte uçağa aç binmiş, çay içmiş, çayda ne vardı o yaz aylarında. Daha sonra Almanya'nın, yani Rusya bununla ilgili özel bir şey olsaydı herhalde göndermezdi Almanya'ya. Almanya rahatça gönderdi. Yani
Ama benim merak ettiğim bir şey var. Ee, şimdi gidiyor, zehirleniyor, artık kim yaptı vesaire, tabii onu bilemiyoruz. Ama e, birçok haber çıkıyor hakkında. Sonra zaten Biden gitmiş, Trump'ın gidişiyle birlikte bir küresel odak var. Ekibi değiştirmek istiyor. Buna rağmen bana kalırsa bu adam gelirken zaten tutuklanacağını biliyor.
kesinlikle.
Bunu bile bile niye gider?
Hayır Yusuf Bey, şimdi tutuklanacağını biliyor kelimesi de biz de biliyoruz.
E tamam.
Yani herkes biliyor. Çünkü çünkü bu ihlaller karşısında Federal Cezaevleri Yönetimi Navalny gelir gelmez havalimanı tutuklayacağız diye açıklamıştı.
Tam niye gidiyor o zaman?
Ne zaman ki aynen Biden'ın görev alış tarihini hesaplayarak on yedisi yirmisi gibi Moskova'ya gelmeyi düşünüyorum açıklaması yaptığında bu açıklamaya karşılık Cezaevleri İdaresi bu cevabı verdi. Rusya'nın tamamı Alexei Navalny'nin gelince tutuklanacağını biliyordu kendi dahil.
O zaman bir strateji var burada. Tutuklanıp
Kesinlikle tutuklanmak için geldi. Kasıtlı geldi ve e, Aynen Soros'un talimatıyla geldi. Çünkü baktığımızda Navalny'nin, hemen siz de bakınız e, açıklamalarına, bir iki ay önce Rusya kendisini çağırdığında artık iyileştiysen dön diye çeşitli söylemlerle Rusya'ya dönmeyi düşünmüyorum diyordu. Yani bir iki ay önce Rusya'ya dönmeyi düşünmeyen birdenbire e, vatan sevdası, benim memleketim falan diyerek geliyor bir yandan da işte.
Farklı bir vatandaşlığı var mı? Farklı bir
Vatandaşlığı olduğunu bilmiyoruz ama farklı ülkelerde gayrimenkullerini biliyoruz. Hmm. Yani bir yandan e, Rus Devlet Başkanı Putin'in e, villasından falan bahseden bir film yaparken, bu arada o da çok manidar. O filmi de bu arada çekmiş. Yani o zehirlenme sebebiyle Almanya'da olduğu günlerde bu, e, bu
filmi de Deutsche Welle yayınladı herhalde.
kesinlikle bir de e, filmin e, nereden yakalıyor işte. Bu da ilginç bir, bir yer. Bu Türkiye'de buna dikkat etmek lazımdır. Şimdi Türkiye'de böyle şeyler yapıldığında bazı tercümeler yakayı ele veriyor. Şimdi metnin Almanca, İngilizce yazıldığı ve tercüme edildiği Rusça'ya uymayan kelimelerin aynen çevrildiğinden yakalanıyor. Onu Peskov yakalamış. Ee, şey Kremlin sözcüsü. Mesela şöyle bir şey yakalamış. Aslında kirli çamaşır odası diye bir oda var. Şeyde, sarayda öyle bir oda varmış. Hı hı. Ama onun Rusça'ya çevrildiğinde böyle bir tercümesi yok. O da uysun diye aynen tercümesi. Aynısını böyle yazmış metne. Oradan yakaladı. Bu metnin İngilizce yazıldığı ve özellikle planlanıp tercümeyle monte edildiği, filmin C I A tarafından yapıldığı ve e,
Neresi orası? Gerçekten bir saray mı? Putin.
ya işte bu epeydir Kafkasya'da Gelincik sahilleri ki burada bir Türk isimleri gördüğünüz gibi Gelincik sahillerinde işte Putin'e olduğu, ait olduğu söylenen ama e, bir türlü e, gayrimenkul olarak ispatlanamayan.
Rusya devletinin mi yoksa Putin'in kendi şahsi
Yok, devletin devletin e, oradaki e, yani devlet başkanının kaldığı binalar Soçi'de. Bu biraz daha ileride Gelincik dediğimiz bölgede.
özel mülk yani.
Özel mülk ama bu özel mülkün Rusya'daki oligarklara ait olduğu söylenmişti. Yani Putin orada misafir olarak kaldığı zaman zaman kaldıysa da ki ben onu çok takip etmedim ama Hı. işte bu olağanüstü lüks, ultra lüks denilen seviyede e, sarayın ki Türkiye'de de benzerleri çok konuşuldu biliyorsunuz.
Yani belli e, salgın, pandemi nedeniyle dünya genelinde halk, vatandaşlar, ülkelerin vatandaşları zor durumda ve o yüzden e, bunu gerekçe gösteriyorlar. Bakın sizler ekmeğe muhtaç olurken sizin nerelerde yaşıyor vesaire diye.
Sizin başkanınız nerelerde ne yapıyor? Sanki bunu yeni yapmış gibi.
Evet, şimdi şuraya geleceğim. Yani kameradan ya da kameralara yansıyanlara baktığımızda hakikaten hatırı sayılır bir kalabalık var. Ama onun tam karşısında yer alıp siz Amerikan ajanısınız diyen bir Rus kitlesi de var. Sokaktakiler ne istiyor?
Şimdi Yusuf Bey, şeyin Navalny'nin kalabalık toplaması yeni değil. Onun işte marş yürüyüşleri vardı. İsimleri de öyle. Bu marş yürüyüşlerine e, davet ettiğinde Moskova meydanlarında hep böyle kalabalık kitleler görülürdü.
Şimdi bunlar kimler? Çünkü Navalny aynı zamanda L G B T bayrağı taşır.
Hı hı.
Aynı zamanda Rus halkının, ki Rus halkıyla Türk halklarının e, klasik ve tarihe bağımlılığı, yani işte gelenekselliği aynı aşağı yukarı. Yani Rus tarihine, Rus tarihine karşı ya da Rus halkının geleneklerine karşı ne varsa o uygulamaların hepsini e, temel olarak, temel unsur olarak kabul eder. Yani Türkiye'deki bu oluşumlara çok benziyor. Çünkü zaten aynı tornadan çıkma. Birisi Rus görünümlü, diğeri Türk görünümlü, diğeri de işte Mısır'daki görünümlü. Hemen hemen aynı. Çünkü bunların hepsinin babaları Soros. Yani babaları Soros olanların işte ülkeleri, dilleri başka olunca versiyonları böyle oluyor.
Tamam ama o kadar kitleyi nasıl topluyorlar?
Şimdi o kadar kitleyi toplamanın çeşitli yolları vardır. Çünkü Rusya'da da isteseniz de istemeseniz de ekonomik şartlardan memnun olmayan bir kitle vardır. Yani e, Rusya'daki e, reel muhalefet de zaman zaman bunu, yani parti, parti partileri olan ve mecliste sandalyesi olan, milletvekilleri olan muhalefetin de zaman zaman çok şiddetli eleştirilerin yapıldığı Rusya'daki ekonomik seviyenin düşüşü, Rusya'daki kaynakların bolluğuna rağmen adil gelir dağılımının sağlanamaması ya da büyük e, hemen hemen gayri safinin büyük pastasının oligarklar tarafından alınıyor olması zaten hep bir hazırlık yapılan bir e, potansiyelin varlığını gösteriyordu. Tam olarak Navalny de bunu kullanarak, bunu kullanarak
Sizin, sizin reel olarak kastettiğiniz meşru muhalefet bu sokak hareketlerini destekliyor mu?
hayır.
Durum ne?
Kesinlikle hayır.
Karşı mı çıkıyor?
Kesinlikle hayır ama e, reel muhalefetten alamadığı tepkiyi burada görmek isteyen vatandaş Navalny'yi desteklemese bile buraya çıkabiliyor. Hatta çıkanların çoğunun bu e, sosyal medya e, ortamından anlaşılıp da e, altı yedi sekizinci sınıf çocuklar olduğu falan meydana çıktı bugün. Hatta birkaç tanesinin verilen ifadesinde e, gece bir yere çağrılıp alkol verilerek yarın işte eğlence var buraya gelin falan dedikleri söylendi. Ama e, kalabalığın tarihi yeni değil. Yaklaşık altı yedi yıldır her sene düzenlediği mitinglerde epey bir kalabalık topluyor.
Kontrolden çıkabilecek olaylar mı yoksa kontrol altına alınabilecek protesto?
Kesinlikle çıkmayacak seviyededir. Çünkü Rus devleti buna antrenmanlı. Rus devletinin arşivi bunlarla dolu. Yani Navalny'nin ne yapmak istediği, asıl amacının ne olduğu, niçin döndüğü bütün arşivlerde mevcut. Bununla ilgili planlar hazır. Sadece pandemi dolayısıyla Rusya'ya yapılan yaptırımlar sebebiyle Rusya'nın gerçek kaynaklarının, gelirlerinin yüksek olmasına rağmen bunun Rus halkına yansımaması sebebiyle oluşan bir boşluğu kullanarak böyle bir kalabalığı toplayarak onların arkasına sığınmak istemiş ama asla bundan bir şey çıkmaz. Çünkü e, sonuçta Rus halkı her şeye rağmen e, milli e, yapıya sahip. Yani küresel güçlerin uzantısı olduğunu, Navalny'nin bir hain olduğunu açık açık kendileri söylemektedirler.
Şimdi
Dolayısıyla hatta bu e, Rus devlet başkanının ya da diğer devlet başkanı etrafındaki liderlerin özel yaşamlarındaki mülklerine karşılık yazılan yorumlar şunlar. İşte o villa hiç olmazsa Rusya'da, seninki Almanya'da ve İngiltere'de diye yazanlar var.
Navalny aslında bir figür. Şimdi onun arkasındaki akla bakmak lazım. Baktığımız kadarıyla Trump, Putin ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Hakikaten dünyaya nizam veren üç liderdi. Trump gitti, ikisi hedefte. Putin ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan. Trump korona ile gitti açıkçası. Yani belki koronavirüsü olmasaydı bence kaybetmeyecekti. Bilmiyorum sizin görüşünüzü. Putin'den kim ne istiyor? Şimdi Biden geldi deyince özellikle zaten onu vurguladım. Putin'den kimler rahatsız? Niye gitmesi lazım onlara göre? Giderse ne olacak? Yeni bir düzen mi kuracak?
Yusuf Bey, mesele, mesele çok açık. Şimdi e, Trump'ın da aslında e, göreve geldiği zamanlarda Erdoğan'la Putin arasında uçurumlar vardı. Yani asla bu çizgiyi onları koyamazdık. İsimlerini yan yana getiremezdik öncelikle, ama zaman gösterdi ki küresel güç, şeytani güç Amerikalı, Rus, Türk tanımıyor. Onlar için özel bir millet yok. Tek devlet var. Tek devletin tek mensupları da yine liderleri kendileri olmak istediğinden onun dışındaki herkes yani ya kendileri ya diğerleri. Ya kendileri ya diğerleri. Diğerleri grubundan olduğu için hepsi birleştirebiliriz. Dertlerine şimdi bu dünyayı ele geçirip de <clears throat> tek devlet yapma işini artık Türkiye bilmeyen yoktur. Küresel güçlerin varlık sebebi. Bu varlık sebebinin sahibindeki beş on şirketin derdi e, bilinen, e, bilinen kaynakları ele geçirip dünya nüfusunu azaltıp dünyayı kendileri için cennet yapmak ve Cenab-ı Allah'ın koyduğu kurallara karşı e, gö- karşılık gösterip şeytanı savunmak.
Ya Putin varken yapamıyorlar mı bunları?
Şu anda yaptıkları bu. Evet, işte bu işte işlerini zorlaştıran iki lider var. Kendi işlerinde yavaş yavaş ters düştükleri ve e, anlaşamadıkları bir Trump vardı. O Trump'ı bir şekilde pandemi gerekçesi sadece değil, çünkü pandemiyle gitmedi, adamlar oy çaldı. Yani pandemiye rağmen Trump'ın gitme sebebi yolsuzluk. Trump'ın gitme sebebi
Hmm, yani aslında yine pandemiye rağmen kaybetmeyecekti ama o posta <coughs> oyları, hileli oylar var.
kesinlikle orada çok açık gözle görülen ve artık kimsenin telaffuz etmek istemediği ama zannediyorum A B D halkının unutmayacağı. Çünkü oy verenler verdiği oyu unutmaz. Er geç bunun hesabını sorar. Yani Trump'ı kesinlikle bir e, yolsuzluk yaparak, hile yaparak ortadan kaldırdılar kendi işlerinde. Şimdi asıl başından beri iki hedef vardı. Bu hedefin birisi e, Putin, diğeri de Erdoğan. Şimdi gördüğünüz gibi Putin'i sevip de Erdoğan'ı sevmeyen yok. Aynı şekilde düşmanları aynı, dostları da aynı. Hedefleri de aynı. Dolayısıyla birinci hedef şu anda hemen saldırı, özellikle tarihe bakınız. Yani on beşinden sonra A B D'nin durumu değişebilir düşüncesiyle herkes bir bekledi. Ama on yedisinde geliyorum diye açıkladı Navalny Moskova'ya. yirmisinde de bildiğiniz gibi devir teslim töreni. Yani özellikle düğmeye basılmışçasına aynı anda.
Hı hı.
Aynı anda e, Rusya'da başlamasının tek sebebi gördüğünüz gibi bunun kışkırtma sebebiyle A B D tarafından ve küresel güçler tarafından yönlendiriyor, kurgulanıyor olmasıdır. Başka bir izahı da yok. Bölgedeki uzantıları da Navalny'dir. Navalny'nin da e, tutuklanma sebebini söyledik. Süresi de bir aydır. Bir aylığına bu araştırmalar için tutuklanmıştır. Ama e, bunu programı öyle bir güzel yapmış ki e, Rusya'ya geldikten sonra o filmi yayınlamış. Filmi yayınladıktan sonra herkesi bu tarihte bugün için ayaklanmaya çağırmış. Özellikle verilen görevi yerine getirmiş bir vekil olarak Rusya'yı karıştırma görevini üstlenmiş, yapmak istemiştir.
Zaman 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 bazı haberler okuyorum. Her ne kadar bizi çok gündeme gelmese de özellikle yabancı kaynaklarda sürekli Putin'in hastalığından dem vuruluyor. Gerçekten hasta mı?
Çok konuşuldu bu. Yani yakından takip edildiğinde hiç hasta gibi görünmeyen bir adam. Çok sağlıklı. Çünkü zaten istihbarat kökenli olduğu için bu sağlık kontrolleri ve sporla ilgili çalışmaları son derece dikkatli ve tarihli ama tabii ki yani sonuçta ömür veren Allah, eğer bir hastalık olacaksa da bunun istihbaratçısı şubusu yok. Ama bilinen, görülen herhangi bir hastalığı yok. Çünkü pandemi döneminde de en uzun süre ortada görünmeyen lider olarak ki görüşme yaptığı görüşmelerde birebir tünelden geçiliyordu. Yani dezenfektan tünelinden geçilerek görüşülebiliyordu. Dolayısıyla çok süreci iyi yönetti ve kurmuş olduğu, mesela Türkiye'de bu model ne kadar kullanılır veya bilinir. Özellikle kendinin ve devlet görevlilerinin korunmasını sağlayan özel birim vardır. Polisin dışında, istihbaratın dışında. Bu birim tarafından tüm yiyeceği, içeceği, binası, her şeyi e, temin edilir. Dolayısıyla sağlık da bunun içindedir. Herhangi bir sağlık sorunu yok ama aynı zamanda geçenlerde bunun dillendirilip de yarın öbür gün gidici gibi gösterilmesi, işte yakın zamanda bu binaların, villaların gösterilmesi ya da işte e, evlilik dışı bir ilişkisinin olduğu, bu ilişkiden çocuklarının olduğunun kesinlikle algı çalışması ve Rus halkının bir an önce sokağa çıkıp da kendilerine biraz yardımcı olup kapıyı açmalarını istiyorlar aşağıdan.
Hepsi bir algı çalışması.
Yani Navalny de bir Truva atı olarak gönderilmiş. Truva atı şeklinde Rusya'ya giriyor ve yakalanacağını bile bile, tutuklanacağını bile bile masum vatandaş görünümünde işte ailesiyle birlikte çocukları onları bekliyor. Hanım yanında. O tutuklanıp İşte eşini serbest bırakıyorlar. Dün eşi de tutuklanıyor ya da tam bir trajedi. Baktığınızda tam halkın kahraman yapacağı bir trajedi e, oluşturup kahraman oluşturmak istiyorlar ama asla bunun başarılı olamayacağı kanaatindeyim. Çünkü Rus devleti ve Rus halkı bunlara alışık.
Şunu neden yapmadı? Eğer ben özellikle az önce ondan sordum. Yani adam tutuklanacağını bile bile gidiyorsa e, tutuklanması kendine göre kendi yararına. E, tutuklamasalardı belki de o halk sokağa çıkmayacaktı.
Şimdi Rusya'nın böyle keskin hareketleri vardır. Yani şu bu böyle de demesin diye bir şey yapmaz.
Geri adım atmaz.
Atmaz. Atmaz. Yani bu başından beri mesela bunu en çok yine Peskov sözcü olduğu için açıkladı. O geldiği gün günlerden pazardı. Bugün işte mesainin son günü haberim yok ne oluyor falan dedi sorduklarında. İşte Navalny gelmiş tutuklanmış. Yani Rus vatandaşı dedi tutuklaması varsa ülkenin dışından geldiğinde tutuklanabilir. Yani işte gayet doğal bir görünüm vererek Rusya A B D'nin ve başkalarının sözüyle herhangi bir hamle yapmayız e, cümlesini zaten birkaç gün sonra Dışişleri Sözcüsü de kendi işinize bakın diyerek e, vurgulamış ve altını çizmiştir.
Son bir dakikamız. Hemen kısaca bir cevap alayım. Eğer bu sokak hareketleri başarılı olamazsa, ki siz zaten Rus devletinin bunu kontrol altına alacağını söylediniz. E bunlar zaten niyeti bozmuş. İkinci hamleleri ne olabilir Putin'e karşı?
Kesinlikle elinden geleni ardına koymayacaklardır. Aynen Türkiye'de yaptıkları gibi, Türkiye'de de gördüğünüz gibi elinden geleni ardına koymamaya devam ediyorlar. Her defasında, her fırsatta gördüğünüz gibi Biden'ın açık açık Erdoğan'ı devirmek için e, rakipleriyle işbirliği yapacağız sözü vardır.
Ama işte orada şu değişiyor. Siz Rusya'da meşru muhalefetin kesinlikle sokak hareketlerini desteklemediğini kaydettiniz ama bizdeki meşru muhalefetin bir bölümü de Biden dostlarımızla işbirliği yapacağız ve zaten İstanbul seçimlerinde gönderdik. Genel seçimlerde de böyle yapacağız diyor.
Bu Türkiye'nin çok üzücü bir kaderidir maalesef. Yani bir Truva atına ihtiyaç olmadan Truva atları daha önce Truva atları girmiş olanları kullanıyorlar. E, gerçekten de şu an bilinen Sovyetlerden kalma muhalefetin de ciddi eleştirileri vardır Rusya'nın halkının yaşamıyla ilgili ama asla oradan kendilerine işbirliği yapacak birini bulamayan Soros ve ekibi e, çok genç yaşlarda bir avukatı bularak devşirmiş, vekalet vermiş ve ortalığa sürmüştür. Yani tabii ki e, Rusya biraz daha çok istihbarat devleti olduğu için e, olan biteni daha iyi kontrol eder ama e, kesinlikle durmayacaklar ve Putin'e suikast dahil yapılabilecek her şeyi yapmak için elinden geleni yapacaklardır. Tabii bu ihtimal son derece düşük. Çünkü korunması dünyada en yüksek en yüksek liderlerden birisi ama bu onların cayacakları, vazgeçecekleri, geri adım atacakları anlamına gelmez. Kesinlikle Türkiye ve Rusya aynen sırt sırta verip mücadeleye devam etmek zorundadır. Yusuf Bey.
Türkiye'de bir suikast girişimi deneyebilirler mi?
Yani bunu daha önce çok sık e, karşılıklı e, haberlerde konuştuk. Denerler. Fırsatını bulurlarsa Türkiye içinde, Rusya içinde, daha doğrusu kendilerine karşı koyan ve işlerini zorlaştıran, işlerini zorlaştıran kim varsa onu ortadan kaldırmak için hiçbir şeyden vazgeçmezler. Hiçbir şeyden gözlerini esirgemezler. Çünkü bunlarda herhangi bir inanç, herhangi bir ahlak, herhangi bir değer bulunmamaktadır. Tek değerleri taptıkları şeytanın ve yaşadıkları kendi çizdikleri rolün başarılı olması için elinden geleni yapmak, sonuna kadar gitmektir Yusuf Bey.
Talat Bey çok teşekkürler, sağ olun. Sevgili izleyenler,